Durdurulamayan burun kanamaları nasıl tedavi edilir? Burun kanamaları sık bir klinik durumdur. Nedeni lokal yani burundan kaynaklanabileceği gibi burun dışı yani sistemik nedenlerden de kaynaklanabilir. Burun kanaması gelişen hastalar genellikle kulak burun boğaz uzmanlarına başvurur. Kulak burun boğaz uzmanları gelişen nedene ve kanamanın ön ya da arka kısımdan olup olmadığına göre tedavi yaklaşımında bulunurlar. Genellikle tampon, koterizasyon ve diğer destek tedavilerle kanamayı durdurmaya çalışırlar. Ön kesim kanamaları çok klinik sorun oluşturmaz. Ama arka bölüm yani burnun arka kısmından kaynaklanan kanamalarda kimi zaman kulak burun boğaz uzmanlarının yaptığı tedaviler yeterli olmayabilir. İşte bu tür durumlarda yapılması gereken embolizasyon yöntemleridir. Embolizasyon anjiyografi ünitesinde yapılan ve kasık atardamardan girilerek burnun arka kısmını besleyen atardamarlara mikrokateterler yoluyla ulaşılarak yapılan bir tedavi yöntemidir. Burada neden görülebilir ya da neden görülmeden de burnun arka kısmını besleyen atardamar süperselektif olarak mikrokateter dediğimiz plastik borucuklardan verilen partiküllerle kapatılarak kanama durdurulur. Hayatı tehdit eden bu tür arka bölüm kanamalarında embolizasyon mutlaka kullanılması gereken bir tedavi yöntemidir.